Emeklisi mutlu bir Sakarya. 932 bin nüfuslu Sakarya'da 148 bin emekli bulunuyor. Emeklimiz açlık sınırındaki yaşamdan kurtarılmadan sosyal refahtan bahsedilemez. Biz CHP iktidarında emeklilerimize önce bayram coşkusu yaşatacağız. Tüm emeklilerimiz Ramazan ve Kurban bayramlarında birer maaş ikramiye alacak. Çalışanların maaşı ile emekli aylığı arasındaki uçurumu kapatacağız. Emekliler arasında adaleti sağlamak için de adil bir intibak yasası çıkartacağız. İşçinin nefes aldığı bir Sakarya. Sakarya'dakilerle birlikte toplam 5 milyonu bulan tüm asgari ücretlerin maaşını 1500 liraya çıkartacağız. 12 yılda ortalama 6 işsizden sadece birinin yararlanabildiği işsizlik fonunun koşullarını kolaylaştıracağız. İşsizlik ödeneğinin miktarını ve süresini artıracağız. Sadece Sakarya'da resmi verilerle 37 bini bulan işsiz yurttaşlarımızı kademeli olarak bir yıl eğitim programına dahil edeceğiz. Eğitim süresince asgari ücret kadar ödeme yapacağız. İşe yerleştirilenlere prim desteği vereceğiz. Çiftçisi zenginleşen bir Sakarya. TÜİK verilerine göre Sakarya'da ekilen alan son 5 yılda 135 bin dönüm azaldı. 2014 sonu itibariyle 844 bin dönüme kadar geriledi. Başka bir ifadeyle tarım alanlarının 7'de birinde çiftçi üretimden vazgeçti. Peki neden? Çünkü tarımda üretim para kazandırmıyor. Biz söz veriyoruz. Kazandıracak. Çiftçiye mazot 1.8 lira olacak. Tarlalar ekilecek. Çiftçi zenginleşecek. CHP iktidarında bir gecede mahalleye dönüştürülen 428 köyümüz yeniden köy statüsüne kavuşacak. Meraların talan edilmediği bir Sakarya. Sakarya'da mera ve çayır alanı 2002'den 2014'e 90 bin dönüm azaldı. 12 yıllık süreçte yarısından çoğunu kaybettik. Sadece 70 bin dönüm meramız kaldı. Bunun bedelini de hayvancılıkla ödedik. Canlı hayvan, hatta saman ithal eder hale geldik. İktidarımızda mera talanına son vereceğiz. Yeni yasayla tek bir dönüm mera alanı heba edilemeyecek. Verimlilik artırılacak. Meralar özel mülkiyet olmaktan çıkarılacak. Orman köylüsü yoksulluktan kurtulmuş bir Sakarya.
Toplumun en yoksul kesimini oluşturan yaklaşık 7 milyon nüfuslu orman köylüsü yokluktan kurtulacak. Öncelikle orman vasfını yitirmiş 2B arazilerini CHP iktidarında orman köylülerine bedelsiz vereceğiz. Ormanlar halkındır. Biz tümüyle devlet tarafından yönetilmesini ve işletilmesini sağlayacağız. Taşeronlaşmayı orman alanında da sona erdireceğiz. Orman köylüsü sigortalı olacak, sosyal güvence kapsamına alınacak. Taşerona giden kaynağı ormanda nefes alan, yaşayan, yaşlanan köylümüze aktaracağız. Sanayileşen bir Sakarya. Bölgesel değil, sektörel desteği esas alan yeni bir teşvik sistemi kuracağız. Bu sayede Sakarya, üretimde hak ettiği katkıyı görecek. Kentteki 7 organize sanayi bölgesinden 4'ünde henüz üretim yok. 53 bin kişilik istihdam kapasitesinin ancak 18 bini doldurulabildi. Biz sanayinin etkin bir şekilde OSB'lerde toplanmasını sağlayacağız. Hem sanayi üretiminde verimliliği artıracak hem de verimli tarım arazilerini koruyacağız. Yüksek teknolojiye odaklı yatırımlara, yeşil projelere, kadınlara, genç girişimcilere de özel teşvikler sağlayacağız. KOBİ'lere ödedikleri vergi ve sigorta primi tutarında faizsiz işletme kredisi vereceğiz. Deniz ticaretine açılmış bir Sakarya. 20 yıldır tamamlanamayan Karasu Limanı ve Karasu Bartın Demiryolu tamamlanacak. Projeler tekrar masaya yatırılacak, kaynak sarfiyatı, doğa tahribatı yaratan bütün hatalar giderilecek. Yeni bir perspektifle yatırımlar bitirilecek. Limanın ilk hedefte yer aldığı gibi yüksek tonajlı gemilere uygun hale getirilmesi ve uluslararası ticarette rol alması sağlanacak. Turizm kentine dönüşmüş bir Sakarya. Turizmde hak ettiği atılımı sağlayamayan Sakarya için akılcı bir turizm planlaması yapacağız. Kentin göl, orman, yayla, deniz, kaplıca gibi doğal zenginliği, Hititlere dayanan tarihi derinliğini açığa çıkartacağız. Turizm yatırımlarını vergi indirimleri ve hibeler yoluyla destekleyeceğiz. Koruma tedbirleri ve sektöre sağlayacağımız teşviklerle Sakarya'yı metropollerin sayfiye yeri haline getireceğiz. Taş ocaklarının yaşamı zehretmediği bir Sakarya. Yerleşim yerlerine 200 metreye kadar yakın mesafede kurulu taş ocakları insan hayatını zehrediyor. Buna son vereceğiz. Yasayı değiştirecek, tüm taş ocaklarını çevresel etki değerlendirme sürecine dahil edeceğiz. Çıkaracağımız yasayla yeni açılacak taş ocaklarının yerleşim birimlerine ve tarım alanlarına uzak mesafelerde kurulmasını sağlayacağız. İkinci adımda da uzaklık kriterlerine uygun olmayan mevcut taş ocaklarının ruhsatını süreleri dolduktan sonra yenilemeyeceğiz. Taş ocakları ile ilgili bölgesel planlarımız olacak. İmkanları ve sınırları net bir şekilde ortaya koyacağız. Yatırımcımız önünü görecek, vatandaşlarımız rahat bir nefes alacak.
Kadınların ekonomik güce kavuştuğu bir Sakarya. Kadınlarımıza ev içinde yüklenen sorumlulukları azaltacağız. Gündüz bakım ve evde bakım hizmetlerini ücretsiz ve kurumsal sunacağız. 400 lira kreş desteği sağlayacağız. Aile sigortası kapsamındaki tüm ödemeleri de yine kadınlarımızın hesabına yatıracağız. Ayrıca kadın istihdamına teşvik vereceğiz. Kendi işini kurmak isteyen kadınlara da 33 bin lirası avans, 88 bin lira hibe ödeyeceğiz. Gencinin üniversiteli olacağı bir Sakarya. Üniversiteye hazırlanan yoksul öğrencilerimize aylık 240 lira destek vereceğiz. Üniversitedeki yoksul çocuklarımız için de karşılıksız eğitim bursu sağlayacağız. Yurt sorunu bir yıl içinde çözülecek. Üniversite harçları gerçek anlamda ortadan kaldırılacak. Sakarya'da sadece yüksek lisans eğitimi ve Ar-Ge ile ilgilenecek olan Girişimcilik Üniversitesi kurulacak. Engellerin ortadan kaldırıldığı bir Sakarya. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın sadece kamu kurumlarına başvuran engelli sayısını esas alan veri tabanına göre kentimizde 17.129 engelli yaşıyor. Öncelikle biz tüm engelli yurttaşlarımızı sosyal güvenlik kapsamına alacağız. Kendilerine muhtaç aylığı değil, yaşam aylığı adı altında %40 engellilik düzeyi için 400, %60 engellilik düzeyi için 600 lira gelir sağlayacağız. Sağlık hizmetlerinden ihtiyaç duydukları yer ve ölçüde ücretsiz yararlanabilmelerini temin edeceğiz. Bütün hastanelerde engelli karşılama birimi oluşturulacak ve engelli yurttaşlarımız servis araçlarıyla randevulu olarak hastaneye gelebilecek. Nitelikli ve ücretsiz eğitim vereceğiz. Kamuda ve özel sektörde engelliler için ayrılan boş kadroları doldurarak 50 bin engellinin istihdamını sağlayacağız. Engelli istihdamına yönelik özel teşvikler geliştireceğiz. Çocukların suça sürüklenmediği bir Sakarya. TÜİK verilerine göre Sakarya'da sadece 2003 yılında 5000 çocuk karakolla tanıştı. 5 yıl önceye kıyasla 6 kat arttı. Biz CHP olarak çocuk suçlu kavramını ortadan kaldıracağız. Çocuk tutukluluğuna son verecek, çocuk cezaevlerini kapatacağız. Çocuklarımızı topluma kazandıracağız. Çocuk istismarının da etkin şekilde cezalandırılmasını sağlayacağız. Uyuşturucudan temizlenmiş bir Sakarya. Bonzai'nin ortaya çıktığı 2010'dan bu yana ülkede uyuşturucu kullanımı arttı. Ancak Sakarya'da tablo daha ağır. Kentimiz resmi verilere göre 2011, 2012, 2013 yıllarında bonzai'nin en çok kullanıldığı 10 il arasında yer aldı. Uyuşturucu kullanım yaşı 11'e kadar düştü. Bu kentten uyuşturucuyu biz kazıyacağız. Kimseyle hesabımız, ortak çıkarımız yok. Sokaklarımızı çocuklarımız için yeniden güvenli hale getireceğiz.
Yeni çocuk hastanesine kavuşmuş bir Sakarya. 207 bin çocuk nüfusuna sahip Sakarya'da sadece bir tek çocuk hastanesi bulunuyor. Hastanenin yatak kapasitesi 215, altyapısı yetersiz. Özellikle kış aylarında kentteki tek çocuk acil, yer yataklarında, sedyelerde, anne baba kucaklarında hizmet verecek kadar utandırıcı bir yoğunluğa sahip. Çocuklarımıza yeterli, yakışır hizmet sağlayan bir hastane yaptıracağız. Nitelikli sağlık hizmeti verilen bir Sakarya. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre Sakarya kişi başına düşen doktor ve hastane yatak sayısı açısından Türkiye ortalamasının çok altında. Daha da vahimi, Türkiye iki alanda da Avrupa'nın en sonuncu ülkesi konumunda. Biz öncelikle kentteki doktor sayısını artıracak yeni bir hastaneyi hizmete sokacağız. Her vatandaşımız sağlık hizmetinden eşit şekilde yararlanacak. Katkı payı uygulaması son bulacak. Hasta vatandaşlarımız cebindeki para kadar değil, ihtiyacı kadar hizmet görecek. Yoğun bakım çilesi sona ermiş bir Sakarya. Büyükşehir statüsüne sahip 932 bin nüfuslu Sakarya'da sadece 28 yoğun bakım yatağı bulunuyor. Yaşam savaşı veren 29 hasta başka biriyle gitmek zorunda. Kenti, insanımızı bu ayıptan kurtaracağız. 2 yıllık bir dönemde kapasiteyi 2 katına çıkartacağız. 4. yılın sonunda Avrupa ortalamasına ulaştıracağız. Depreme hazır bir Sakarya. Dünyada en fazla can kaybına yol açan depremlerden 17 Ağustos'un üzerinden tam 16 yıl geçti. Bu süreçte neler yapıldı ya da yapılmadı diye sormak gerekir belki de. Orta hasarlı 500 binanın hala yıkımı tamamlanamadı. Kent merkezindeki çok katlı, çok riskli 2500 binaya el sürülmedi. Bölgelerin, sokakların, binaların riski ortaya konulmadı. Risk azaltmaları yapılmadı, projeleri bile hazırlanmadı. Bugün deprem olsa bölgesindeki toplanma alanını, ilk yardım bölgesini, en yakın kurtarma ekibini, iş makinesini bilen yok. Biz diyoruz ki CHP iktidarında bilecek. Halk da, kent de depreme hazır olacak. Siyasi sorumluluğu üstlenerek gerekli tüm adımları atacağız. Mevzuatı bütüncül bir şekilde yeniden düzenleyeceğiz. Güvenli ve ucuz konutlar üreterek hak sahiplerine vereceğiz. Yağmurun sele dönüşmediği bir Sakarya. Meteoroloji şiddetli yağış uyarısı yapıyor ve biz beklemeye başlıyoruz. Sakarya'da sel bu sefer nereye vuracak? Göz göre göre aynı acıları tekrar tekrar yaşıyoruz. Sorun belli, çözüm belli. Peki neden adım atılmıyor?
Çünkü kimse siyasi sorumluluk ve bedel üstlenmek istemiyor. Biz üstleneceğiz. Dere yatakları ıslah edilecek. Önce sel, taşkın riski taşıyan yerler tespit edilerek bir harita oluşturulacak. Buna göre bütüncül bir çözüm projesi hayata geçirilecek. Sapanca Gölü talandan kurtulmuş bir Sakarya. Dünyanın sayılı içilebilir su kapasitesine sahip göllerinden Sapanca, CHP iktidarında sadece halkın içme suyu ihtiyacına cevap verecek. CHP Sakarya Milletvekili Engin ÖZKOÇ, bununla ilgili sunduğu Sapanca Gölü ve çevresinin korunmasına dair kanun teklifi iktidarımız döneminde yasalaşacak. Tüpraş başta olmak üzere sanayi kuruluşlarının milyonlarca metreküp usulsüz su çekiminin önüne geçilecek. Gölü besleyen kaynaklar üzerinde kurulu 24 şişeleme fabrikasının talanına son verilecek. Gölün kaderi o yılın az ya da çok yağışına bağlı olmayacak. Kuruma eşiğinden taşkına savrulmayacak. Yüzyıllar içinde oluşmuş iç dengesine tekrar kavuşacak. Tarihi garını kaybetmeyen bir Sakarya. Sakarya'nın kent merkezindeki 116 yıllık garından tarihi Adapazarı Haydarpaşa Ekspresi yeniden kalkacak. Depremin ardından kentin pek çok simgesini kaybetmiş biz Sakaryalılar için sadece bir yaşam alışkanlığı, hesaplı, güvenli ulaşım demek değildir. Gar bizim geçmişimizle, kentimizle kurduğumuz bağdır ve biz bu bağın ranta kurban edilmesine izin vermeyeceğiz. CHP iktidarında o gar trensiz kalmayacak. Sakaryaspor'un marka olduğu bir Sakarya. Kentin en önemli tanıtım unsurlarından biri olan, taraftarı dünyanın saygınlığını kazanmış Sakaryaspor'u siyasetten bütünüyle arındıracağız. Takım, taraftarların da yer aldığı yeni bir yönetimle eski gücüne kavuşturulacak. Atatürk Stadyumu'nun alışveriş merkezi yapılmasına da izin vermeyeceğiz. Sakaryalı'nın stadyumu da, futbol takımı da yine Sakaryalı'nın olacak. Futbol seyircisini rant kapısı olarak gören, potansiyel suçlu olarak damgalayan e-bileti ve Paso Ligi kaldıracağız.